Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. altıncı üniteyi pekiştirici aktiviteleri sizlerle birlikte yapacağız. Bu derste top sizde. Kesinlikle öncelikle çalışmaları kendi başınıza yapmanızı ve daha sonra benimle birlikte kontrol etmenizi her zamanki gibi öneriyorum. Son noktayı koyacağız birlikte. Kanalıma destek olmak isterseniz ve devam hocam diyorsanız işte yapmanız gereken. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Evet, şimdi burada bazı resimler var ve yukarıda da partilerin isimleri verilmiş. Bunları hemen eşleştirmenizi istiyorum. Bakalım şöyle bir. Evet, burası Slumber Party veya Pajamas Party, pijama partisi, slumber, pijama. İkincisi goodbye demek bir anlamda farewell demektir. Veda partisi, herhangi bir şeye, yaza veda, kışa veda, okula veda olabilir. Bakalım burada. Engagement party. Engagement nişan demek. Düğünde wedding. Düğün olsaydı wedding. Engagement nişanlanıyor birileri. Evet, Kurban Bayramı. Sacrifice Feast, Kurban Bayramı. Wedding Anniversary, e, evlilik yıl dönümü. Father's Day, Babalar Günü. Choose the correct words diyoruz. Burada iki tane kelime verilmiş. Cümleyi tamamlayan doğru kelimeyi seçmenizi istiyorum. Bakın birincisinde seçmiş. The presents mı, the guests mi? The guest denmiş. Are wearing party hats. Parti şapkasını giyenler guest, yani misafirlerdir. Present hediye demekti. Judy is opening her birthday. Evet, şimdi presents doğru cevap. Hediyelerini açıyor. Bu dekorasyon demek. Harry is buying colored balloons. Harry renkli balonlar satın alıyor. Şu anda ne için? For decorations. Evet, dekorasyon için. Evet, bugün benim doğum günüm. It's my birthday. Let's have a party. Hadi parti verelim. Parade resmi geçit demekti. Hoş olurdu değil mi? Benim doğum günü şerefime resmi geçit organize edilse. It's time to send the guests. Evet, şimdi neyin zamanı? Misafirlere ne göndereceğiz? Davetiye balonu mu? Hayır, davetiye kartı göndereceğiz. Evet, yine aynı şekilde doğru kelimeyi seçeceğiz. Bu sefer size konu anlatımında anlattığım, bakalım some, a little, a few, how much, how many, any, bunları ne kadar hatırlıyorsunuz? Haydi bakalım.
Can you bring some C Ds for the party mi? Any mi? Doğru cevap any. Niye? Çünkü bu bir soru, bakın. Soru işareti var. Sorularda any kullanıyorduk. The wedding party was very crowded. Düğün çok kalabalıktı diyor. There were, kalabalıksa birkaç tane değil çok insan vardır. Bu yüzden a lot of'u seçiyoruz. Some birkaç demek burada. We can decorate the room. Odayı dekore edebilir. We can't. Dekore edemeyiz. Niye? Çünkü we have only, burada only sadece demek. Sadece birkaç tane balonumuz var. Şimdi balon sayılabilir. Bu S'ten de anlıyoruz zaten. Bu yüzden a few seçiyoruz. A little sayılamayanlardaydı. Bakalım burada how much mı, how many mi? Hemen kelimeye bakalım. İnsanlar, yani çoğul. Çoğul olduğu için doğru cevap how many. You need candles. Candle sayılabilir. Mum, mumlar çoğul olduğu için ve cümlede olumlu olduğu için some. Any olumsuz ve sorularda kullanılıyordu. I don't have homework. Yine burada olumsuz bir cümle olduğu için I don't have any homeworks. Doğru cevap. We have only a few mu, a little mı? Burada buraya bakacağız. Money, para. Para sayılamaz. O yüzden a little doğru cevap. Şimdi diyeceksiniz ki hocam para sayılabilir. Ben böyle sayarım. Bir, iki. Ama öyle saymıyorsunuz. Parayı saydığınızda nesini sayıyorsunuz? Üstündeki değeri sayıyorsunuz, değil mi? beş lira, on lira diyorsunuz. Bana beş para ver demiyorsunuz annenize babanıza. beş lira ver diyorsunuz. Değeri sayıldığı için para sayılamazdır arkadaşlar. Ekmek de sayılamaz. Bu arada aklıma gelmişken vurgulayayım. Evet, match the suggestions with the sentences. Şimdi burada tavsiyeler verilmiş ve e, daha doğrusu cevaplar verilmiş. Bu verilen cevaplara uygun tavsiyeyi eşleştirmenizi istiyorum. Hemen bakalım. Birden başlayalım. I'm hungry. Açım ve sandviç yemek istiyorum. O zaman what about making a sandwich? Sandviç yapmaya ne dersin? It's Sarah's birthday next week. Önümüzdeki hafta Sarah'nın doğum günü ise why don't we throw a party? Throw a party yine parti organize etmek. Organize a party anlamında throw a party eş anlamlı. The weather is nice today. Hava bugün güzelse let's go for a walk. Hadi göl kenarında yürüyüşe gidelim. Thirsty susamak demek. Çok susadım, ağzım kurudu gerçekten. O zaman would you like a cold drink? Soğuk bir içecek ister misin? Ve televizyonda güzel bir film varsa gelecek teklif birlikte izleyelim mi? Shall we watch it together? Together birlikte demek.
Evet, şimdi bu diyalogları tamamlamanızı istiyorum. Bu verilen renkli pembiş cümleleri bu boşluklara yerleştirin bakalım. Birincisi verilmiş. Would you like something to drink, Mary? Bir şey içmek ister misin Mary diyor. Evet lütfen, susadım diyor Mary de. Güzel. Peki would you like some Coke? Kola ister misin? Not really. Yani gerçekten yok. Kola almayayım, teşekkürler diyor. Ve başka bir teklif geldi. Şimdi niye not really'yi koyduk? Çünkü ikinci bir teklif gelmiş. How about some lemonade? Peki limonataya ne dersin? That would be great. Harika olur. Would you like something to eat? Bir şey yemek ister misinin cevabı evet lütfense yiyeceği şey gelir buraya. Yani tuna sandviç isterim. Tuna balığından sandviç. Sorry, there isn't any left. There isn't any left'in anlamı hiç kalmadı. Bitti. Yani üzgünüm, tuna sandviçten hiç yok. O zaman how about a Chinese sandwich? Farklı bir şey teklif etti ve bu harika olur dedi. Şimdi kelime bilgimizi kontrol edeceğiz. Bu kelimeleri bu boşluklara yerleştirmenizi istiyorum. Birincisi yapılmış. I want to invite everyone in my class to the party. Invite davet etmek. Partiye sınıftaki herkesi davet etmek istiyorum. Müzik, dans. Haydi eğlenelim. Müzik var, dans var. Let's have fun. Hadi eğlenelim demek. Bunu da kalıp olarak not alabilirsiniz. Let's have fun. We always blah blah my grandmother's birthday. Kutlamak. Büyük annemin doğum gününü hep özel bir akşam yemeğiyle kutlarız. Celebrate. It's a shame. Bunu anlatmıştım konu anlatımında size. Uu, çok utanç verici bir durumdu. Hani bazı ülkelerde daveti reddetmek, refuse. Do you fancy going out tonight? Size söylemiştim. Do you fancy joining us olarak vermiştim. Bize katılmak ister misin? Burada da e, bu gece dışarı çıkmak ister misin olarak e, kurulmuş bu kalıp. Do you fancy'den sonra gelen fiile ing takısı geliyor. Bu arada bunu da hatırlatayım. Erkan can organize the meeting. Erkan organize edebilir. He is the best. Çünkü bu konuda en iyisi. You can decorate the room. Balondan bunu tahmin edebilirsiniz. Odayı balonlarla dekore etmek. Çok heyecanlıyım. Niye? When I wrap the presents. Hediyeleri açtığımda, when bu olay olduğunda, olduğu anda demek. Çok heyecanlanırım.
Evet, burada boşluklara getirilmesi isteniyor ama ben size bir güzellik yapıp cevapları açmışım. Evet, birlikte kontrol edelim şimdi. Can I have an ice cream cone, please? Ee, dondurma külahı alabilir miyim lütfen diyor. Tabii ki. What would you like to eat? Ne yemek istersin? Kalıp olarak bunları not alabilirsiniz. Ne yemek istersin? O da I'd like'la ne yemek istediğini söylüyor. Gerçi burada Coke demiş. Burada belki de what would you like to drink daha demek daha doğru olacaktı. Ee, bunu hemen buradan düzeltelim. Gerçi bu arada ne yemek istersin kalıbında öğrenmiş oldunuz. What would you like to drink? Ne içmek istersin? Kola lütfen. Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Yok, almayayım diyor. Teşekkür ederim. Yok, almayayım, not really. How about some coffee? Peki biraz kahveye ne dersin? Harika olur. Evet, yine kelime bilgisi ölçeceğiz. Bu kelimeleri artık ezberlediniz. Tıkır tıkır koyabilirsiniz boşluklara. Shall we invite? Davet etmek. Gelecek cumartesi Louise ve Pete'i yemeğe davet edelim mi? Isabel'in ailesi parti veriyor. Demek ki arrange, organize etmek. Arrange, organize bunlar eş anlamlı. Eş anlamlı olarak not alabilirsiniz. Let's decorate the cake. Hadi keki süsleyelim. İşte bunlarla, fındıklarla, cherry'lerle, cherries. I'm afraid I can't attend tonight's meeting. Ee, korkarım ki bu akşamki partiye katılamayacağım. Üzgünüm, bu akşamki partiye katılamam. Attend, katılmak. I don't fancy. Fancy'yi anla sorularda görmüştünüz. İstemek anlamında, want anlamında da kullanıldığını söylemiştim. I don't fancy going out in this rain. Bu yağmurda dışarı çıkmak istemiyorum. I don't want da olabilir. Want ve fancy eş anlamlısı. Şimdi ikinci etkinliğimizi açalım ve bu kelimeleri boşluklara yerleştirin. Bunların sıralamasını bilmeniz önemli demiştim. En başa ne geliyordu? First. İlk olarak. Ondan sonra ikinci olarak second demek. First birinci, second ikinci. Bunlar önemli kelimeler. Then sonra, and then ondan sonra ve sonuç olarak finally. Özellikle first, second ve finally çok iyi bilin.
Evet, şimdi yine burada verilmiş kelimeleri boşluklara yerleştirmenizi istiyorum. Bu ünitede inanın bu etkinlikler bittiğinde bilmediğiniz hiçbir kelime kalmayacak. We are having a party. Parti veriyoruz evde bu gece, tonight. Çünkü benim doğum günüm. There aren't many people this year. Bu yıl çok fazla insan yok. Many çok demekti. Sadece kuzenlerim ve birkaç arkadaşım. We are going to decorate the house. Bunu hemen balonlardan bu kelimeyi yakalayabilirsiniz. Balon dedi mi decorate geliyor. Fancy dress costumes. Kostümler giyilir. Wear giymek. And eat big meal. Meal yemek demek. Şöyle büyük, koca bir sofrada yemek yiyeceğiz. Bol bol yemek var. Ama annem doesn't want to cook again. Şimdi e, burada fiili verdiği için yardımcı fiil koyduk. Annem yemek yapmak istemiyor, pişirmek istemiyor. So bu yüzden we are getting a takeaway pizza. Takeaway eve gelen. Telefon ediyorsunuz, eve getiriyorlar ya. İşte ona deniyor. Pizza isteyeceğiz. Pizza siparişi vereceğiz. This evening, bu akşam. Bu akşam pizza siparişi. My dad always, babam her zaman gitar çalmak, plays. We normally have fireworks in the garden. Normalde e, havai fişek gösterisi yapılıyormuş. Havai fişek atıyorlarmış bahçeden. Ve ne zaman? At midnight. Gece yarısı at midnight olarak. Bunu kalıp olarak öğrenin. Gece yarısı demek at midnight. Köpekler sevmiyor. Sesi sevmiyorlar. Don't like. And dad's guitar. <laughs> Babasının gitarını da sevmiyormuş köpekler bu arada. Bu yüzden they are going to stay in my bedroom. Bu yüzden benim odamda kalacaklar köpekler. We are going to have a lot of fun. Have fun, eğlenmek demek. Evet, e, bu e, kartı hatırlıyorsunuz. Konu anlatımında da vermiştim size. Babaannemin yetmişinci yıl doğum günü kartı. Şimdi bu karta bakarak bu soruları cevaplamanızı istiyorum. Bu da sınavda gelebilir. What type of, type of party is it? Ay, okuyamadım. What type of party is it? Type dediğinde çeşit. Ne çeşit bir parti? Doğum günü partisi. Birthday party. Who is organizing it? Kim organize ediyor? Bakın ismini buraya sona yazmış. Nancy is. Buna tam cümle de yazabilirsiniz. Nancy is organizing the party de yazabilirsiniz. Where is it? Peki parti nerede? Where, nerede? Bakın burada vermiş. At the roof of our house. Evin çatısında. Evet.
Herhalde dubleks terasını kastediyor. Üstü açık ya da belki. Where is the date? What is the date of the party? What is the date? Date tarih. Tam tarihi soruyor. O da burada zaten bakın. fifth June. Saturday'de yazabilirsiniz hatta. What time? Saat kaçta? O da burada. six P M. At six o'clock in the evening. At six P M'de yazabilirsiniz. Akşam olduğu için in the evening dedi. Evet. Şimdi biraz daha işi zorlaştırıyoruz ve dersin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şimdi buradaki boşluklara bu yandaki kelimeleri yerleştirmenizi istiyorum. In the U S A, a girl's sixteenth birthday is very important in her life because she is almost an adult. Ben okurken mutlaka dikkatli bir şekilde bakın ve dinleyin. Telaffuzunuzu geliştirmek için bu çok önemli. Bir de sürekli olarak bana mesaj atıyorsunuz. Hocam parçaları nasıl okuyacağız? Nasıl anlayacağız? Nasıl yorum yapacağız? İşte bu parçaları benimle çalışa çalışa bunlara alışacaksınız. Evet, in the U S A, Amerika'da Girls sixteen birthday. sixteenth, on altıncı demek. Kızların on altıncı doğum günü çok önemliymiş. Hayatlarının en önemli günleri. on sekiz bildirdik biz ama sixteen, on altı. Because she is almost an adult. Çünkü neredeyse yetişkin olmak üzeredirler. Herhalde on sekize iki kaldı diye. American teenage girls, Amerikalı genç kızlar, bu ergenlik çağındaki genç kızlar genellikle usually celebrate their sixteenth birthday at home with their friends and family. Genellikle arkadaşları ve aileleriyle evde kutluyorlarmış. They party. Parti vermek neydi? Bakın buradaki kelimelerden organize gözüme çarptı. Organize a party. Parti organize ediyorlar. Nerede? Evde. Bu yüzden evi süsleyecekler. Decorate the house with neyle süslüyorlar? Balloons. And they often have a D J. Müzik için de D J çağırıyorlarmış sık sık. Of course, tabii ki there is always a birthday. Doğum gününün olmaz olmazı cake. Birthday cake. Birthday cake doğum günü pastası demek. Birthday cake. Biz pastaya cake diyorlar. And there are a lot, a lot of snacks. Bir sürü atıştırmalık ve içecek. Gençler genellikle get very generous.
presents from their parents for this special birthday? Bu özel demek special. Bu özel doğum günü için gençler ailelerinden genellikle nasıl hediyeler alıyorlarmış? Generous presents, bonkör hediyeler. Yani böyle pahalı hediyeler, özel hediyeler alıyorlarmış. Parents often buy their children, <laughs> wow, çocuklarına genellikle araba alıyorlarmış. Araba, on altı yaşında araba mı kullanıyor bu çocuklar? Şoktayım. After the birthday, doğum gününden sonra the girl receives all her presents. Doğum gününden sonra bütün hediyelerini alıyormuş. Kimden? From the guest, misafirlerden ve it's time to dance. Hediyeleri aldıktan sonra dans ve eğlence zamanı. İlginçmiş. Bu parçayı şimdi iyice anladınız, değil mi? Evet, parçayı aklınızda tutun. Gerçi aklında tutamayanlar için buraya küçültülmüş halini verdim. Şimdi bu soruları cevaplayın bakalım. Şimdi parçadan soru cevaplarken önce soruyu okuyun. How do teenage girls celebrate their sixteenth birthday? Soru kelimelerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yoksa soruları cevaplayamazsınız. How, nasıl demek. Fiile de anladık mı tamamdır. Celebrate, nasıl kutluyorlar? Ne yapıyorlar? Bakın. Organize a party, decorate the house with balloons, and the D J plays music. Buradan nasıl kutladıklarına dair cümleleri ayıklamış, koymuş. Şimdi ikiye bakalım. Why? Neden? Is the age of sixteen important? Neden önemli? on altı yaş. Neden önemli? Hemen bakalım. Çünkü they are almost adults. Bakın burada var o bilgi. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın, is very important in her life. Because dedi. Bakın çünkü verdi bilgiyi burada. She is almost an adult. Ama tabii biz bilgiyi buradan olduğu gibi alıp yazarsak yanlış olur. Çünkü burada tek bir kızdan bahsetmiş. Sadece Amerika'daki tek bir kız için geçerli değil bu. Oradaki bütün on altı yaşına basan kızlar için geçerli olduğu için bu she's'i they are'a çevirip genelliyoruz. Where do they? Where? Nerede? Partiyi nerede veriyorlardı? Evde, değil mi? Bakın, at home. Bilgi burada. At home. Bu kadar basit. Who attends? Attend katılmak. Bunu biliyorum. Who kim? Kim katılıyor? Bakın burada. Arkadaşlar, aile.
Their friends. Tabii burada friends olmalı. Evet, hemen düzelttik. Çoğul yaptık. Arkadaşlar ve aile. Peki what do they eat and drink? Ne yiyip içiyorlar? What, ne? Bir kere doğum günü keki olacak. Doğum günü pastası. Snacks and beverages. What presents? Ne hediye alıyor? Ama kim? Parent, aile. They usually get expensive presents from their parents, such as a car. Bakın burada o bilgiyi de vermişti. Buy their children a car demişti. Şuradan da o bilgiyi aldık. İşte gördüğünüz gibi bilgiyi soruya bağlı olarak arıyorsunuz. Testlerde de önce soruyu okuyun, soruyu anlayın, daha sonra parçanın içinde hızlıca aramaya başlayın. Testte bu daha kolay ama yazarak yapmakta biraz daha dikkatli olmalısınız ki cümleyi doğru şekliyle cevap olarak yazabilin. İşte reading'den soru cevaplamak bu kadar kolay arkadaşlar. Evet, bunu da bitirdik. Paketi tamamladık. Bu ünite için sizlere bir konu anlatımı, bir de bu derste aktivite videosu paylaştım. Her ikisini de sonuna kadar not alarak dikkatle çalışmalısınız altıncı üniteyi tam anlayabilmek için. Evet, bir like hak etti sanıyorum video. Hadi bakalım, beğendiyseniz videoyu hemen likelayın, hatta paylaşın. Daha çok kişi izlesin, daha çok öğrenci öğrensin. Videoları ve üniteler için çalışmaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim bu dönemde de. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Abone olan herkes bildirimler açık mı hemen kontrol etsin. Yoksa bana mesaj atıyorsunuz. Hocam şu ünitenin şu dersi yok muydu diye. Dersleri kaçırabilirsiniz. Bu yüzden bildirimleri hemen açın. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. See you later. Bye.